Yar oturmuş balkona, fel fel bakıyor bana. Ceyran çarpmışa döndüm, oldum deli divane. Ceyran çarpmışa döndüm, oldum sana. Gülür gönderirsen, hayran olurum sana.
Yavaş söyle. Tamam, boş ver. Tamam. Ben getiririm, sen uğraşsın ya.
Sağ ol abi. Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi korktum ben abi.
Yavaş. Aynen. Heh. Bakma da normal olsun.
Senin de mi onun da mı fark etmez.
Fark etmez. Fark etmez. O normal. Eyvallah, sağ olasın. Ya ama ip orada kaldı ha. Eyvallah, tamamdır, sağ ol.
Ha otur işte. Tamam.
E, iftara hazırlık yapıyoruz. Şu anda Dolunay Derneği'ne su götürüyoruz. E, akşam e, Savamar'da çay koymak için, yemek yapmak için. Şu anda iftarla hazırlık yaptığımız için şunları, suları geldik aldık götürüyoruz. E, öğrencilere falan işte <laughs> sağlam insanlara yemek hazırlıyoruz.
Siz kendiniz hazırlıyor, hazırlıyorsunuz.
Evet, e, kendimiz orada soyuyoruz, doğruyoruz. Patatesleri falan işte yemeğimizi.
Akşam semaver çay mı var?
Evet, savamar çayı koyacağız.
Suları siz taşıyorsunuz.
Böyle iç içe sohbet ederek savamar çayımızı içeceğiz. Birer sigaramızı yakacağız.
Sigara yok. <laughs> Semaver çayını siz hazırlıyorsunuz.
Yok. Evet, evet.
Zor olmuyor mu tabii bu akülü araçlar işi kolaylaştırır değil mi?
Ee, işte araçlarımız kolaylaştırıyor. Ee, tabii ki zor oluyor bizim için kaldırıp indirmek.
Selamünaleyküm, uğurlar olsun size.
İşte e, araçlar kolaylaştırdığı için sağ olsun geliyoruz, bazen yardım da ediyorlar işte ara, suları arabamıza koyuyorlar.
Ha.
İftar hazırlığı yapıyoruz. Sularımızı bir almaya geldik. Aa, yemeklerimiz zaten hazırdır. Ee, iftar veririk e, Ramazan boyunca dernekte, Dolunay Derneği'nde.
Evet, hem su alıyorsunuz hem geziyorsunuz, hava alıyorsunuz.
He, he, su alıyoruz, hem zamanımız keçir. Hem de e, maddi maddi değil de manevi e, yardımda bulunuruz şeylere.
Hı.
Bir derneğimizde. Ay.
Nasıl taşımak kolay değil mi artık bu araçlar?
Su, su araçlarımız olduğu sürece e, rahatlıkla taşıyabiliriz yani. Yani her ihtiyacımızı bu araçlarla gideririz.
E, bu ister istemez biraz kolaylaştırıyor.
E tabii ki yani yani rahatlıkla e, kolaylaştırıyor, evet.
Camiden gelirdim.
Hmm.
Namazımı kıldım şükür.
Nasıl tabii bunlar için zor değil mi hayat?
Tabii zordur, doğrudur.
Evet. Ne zorluklar çekiyorlar.
E, ne yapalım, Allah'tan gelen bir işte. Ben de sapasağlam idim.
Hmm.
Depremde ben de ayağımı kırdırdım. İkinci kattan atladım.
Atladın.
He, atladım.
Neredeydiniz?
Kocaeli'nde.
Kocaeli'nde.
Orada ayağımı kırdım çok şükür. Şimdi iş miş yapıyorum yani.
Çalışıyorsun.
He, çalıştım şükür, emekli de oldum. Allah beni o edenlerden de razı olsun. İş kurum müdüründen de Allah razı olsun.
Hmm.
Devletimizden de Allah razı olsun. Pazarcı arkadaşlarım var idi. Benim eşim falan koymuyordu ben gitmeye. Belediyede çalışayım. Dedim ben gidip çalışacağım dedim.
Hmm.
Ve gittim çalıştım çok şükür. Biraz da sigortam vardı önceden. Emekli oldum, şimdi evdeyim. Yalnız işte bir ancı oldum çok şükür. O da iyi.
O doktorlarıma da teşekkür ederim.
Evet.
İyiydi şükür, ancım iyiydi. İlaçlarımı içerim, orucumu da tutuyorum.
Teşekkür. Allah kabul etsin.
Allah devletimize zeval vermesin.
Kontak. Bas.
Yemekler de çek.